Everybody's wrong. Rewrote the song. Thoughts become action. Tell me what's happening. What's your mind wrapped in, wrapped around, wrap, wrapped around.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Minecraft S G oynuyoruz. Yepyeni bölümüne hoş geldiniz. Ee, yine Turbulence map'indeyiz ve yanımda Emre var. Hoş geldin kanka.
Hoş bulduk.
Server'ındayız arkadaşlar.
Senin senin solundan gidiyorsun.
Ee, daha video daha çok e, S G videosunun gelmesi istiyorsanız like atmayı unutmayın arkadaşlar. Atarsanız çok sevinirim. Altın elma, ok, yemek aldım birkaç tane, güzel oldu. Hemen helikoptere yapıştırdım. <clears throat> Geçen video çok güzel bir hackerla karşılaşmıştık bildiğiniz üzere. Ee, öyle hackerlarla öldün mü?
Hayır hayır. Busluyor galiba ya. Yarım baksana bir.
Bir dakika, kılıç çıktı.
Bak arkama benim dayı vuruyor bak. Al şunu.
Dayıcım. Dayıcım, herkes öyle sataşmayacaksın değil mi? Değil mi dayıcım sen? Değil mi dayıcım? Değil mi dayıcım? Busla bir kere. Alalım şunu da. Tamam dayıcım, evet. Al abi bunu da. Şöyle tamam, güzel arkadaşlar. Hemen.
Baba sesin güzel mi?
He? Setting.
Sesin güzel mi?
Oh nice. Hemen şöyle şunları da alalım. Oltamızı da çıkarmış bulunduk. Güzel oldu. Hemen şuradaki yerimize de gidelim.
Evet. Ben şunun üstüne çıkacağım şimdi.
İkinci denememiz inşallah. İkinci denememizde de zaten ilk denemede video çıkardık. İkinci denememizde de yine ikinci videoda çıkarırız yani. Güzel olur. Evet.
Boş aga.
Yukarı bir dakika. Oraya da çıksan oraya bak. Şunu bir yiyeyim ben de.
Güzel. Uf uf çok güzel şeyler çıkardım.
Aynen, oradan güzel şeyler çıkıyor. Şöyle şunu da şöyle koyalım arkadaşlar. Aynen, tamam.
Aga şimdi gel gel buraya.
Geldim.
Arkadaşlar zincir pantolon attım.
Tamam, teşekkür ederim.
Al altın zırh.
Teşekkür ederim kardeşim. Hop, tamam, güzel.
Al altın elma.
Altın elma bende var, sen ye. Onu sen al. Altın elma, canınızı aldım işte, üç kalbim falan kaldım.
Al.
Ye abi onu uzaklaşıp sonra adamı birden bir dal, tamam alırsın. Çünkü canın birden fullleşiyor yani, onu söylemiştim galiba ben sana.
Gel, gel, gel.
Ee, dümdüz gel sağ taraftan.
Nereye gidiyorsun?
Ee, ve bugünkü konumuz da arkadaşlar ee, C S G O rekabetçi.
Sen bir adam var orada.
Nerede?
Orada ileride.
Allah'ım. Chest var la burada.
Gördüm.
Oo, chest'ten neler çıktı neler.
Neler? Taş kılıç var mı?
Abi bu tier duymuş, bizim haberimizde yok. Ee, taş kılıç yok ama güzel şeyler çıktı yani.
Abi ne oluyor?
Altın avuç da çıktı, güzel oldu. Şimdi arkadaşlar bugünkü konumuz da ee, şey C S G O rekabetçiden bahsedeceğiz. Ee, rekabetçi gelmesini istiyorsanız yorumlarda bulunun arkadaşlar. Ee, çünkü rekabetçi kolay kolay atılan bir video değil yani. Bayağı da şurada chest var. Bayağı kırk beş dakika uzun sürdüğünden dolayı herkes izlemeyebilir. Ondan dolayı da ben rekabetçi önermiyorum çok. Fakat e, siz istiyorsanız tabii ki de neden olmasın.
Ee, çekeriz yani. Fakat çok da uzun olduğundan dolayı da önermiyorum. Şimdi aldım oradaki chest'e. Neredesin sen?
Yok. Arkanda.
Şu okumuzu alalım, bunu alalım, bunu alalım. Tamam. Bayağı okum var ama yayım yok.
Şimdi gemiye mi gidiyoruz?
Arkadaşlar evet, rekabetçi istiyorsanız yorumda bulunursanız sevinirim öncelikle. Ee, çünkü e, uzun ve kırk beş dakika falan sürebiliyor yani bir el.
Aşağıdaki chest'i alsana bak, şunun içinde chest var. Altında. Arkanda.
Nerede be? Oo, çok geride kalmış, ona bir şey yok ama ben bakayım yine ya şimdi. Bir şey yok diyeyim.
Arkanda adam da var. Orada. Önünde. Şurada daha da.
Aha, gördüm gördüm. Tamam gelsin o. No problem.
Ben gemiye bakıyorum baba.
Okum var da yayım yok ya. Ben adamı ok alabilirdim şu anda biliyor musun? on yedi tane okum var. Sen gemiye git abi. Adam geldi mi ben de alırım.
Burada chest boş. Alttakine de bakayım. Büyük ihtimalle almışlar burayı.
Alttakini de almışlardır büyük ihtimal. Şöyle şunu da bir açalım.
Aynen almışlar çünkü yere şeyler atmışlar.
Tamam. Evet arkadaşlar, e, dediğim gibi C S G O rekabetçi gelmesini istiyorsanız e, yorumda bulunursanız çok sevinirim öncelikle. Ve Modlu Survival serisi de bayağı beğenildi. Modlu Survival'da hafta sonu devam edeceğim.
Ge Ekser.
He? Al abi olta. Modlu Survival serisinde hafta sonu devam edeceğim arkadaşlar. O hafta sonu özel bir seri olduğundan dolayı öyle düşünmüş bulundum. Gel. <clears throat> Hafta sonu hep Survival Games, hep Survival Games canınız sıkılır diye düşündüm ondan sonra. Ondan dolayı da Modlu Survival, aslında Modlu Survival bizim multiplayer olacaktı. Yine Emre, ben, Can olacaktı. Fakat multiplayer yapamadık. Ee, her yerde aradık, olmadı. Ondan dolayı da böyle bu şekilde tek kişilik oldu. Taş kılıç al. Yay. Chest'te taş kılıç var, al onu.
Ha.
Ee, şöyle yayımızı alalım.
Ben de sen aldım vereceğim sandım.
Güzel. Gel abi. Şurada da bir chest var, onu da alabilirsin. Ama nerede?
Nerede?
Oradaydı ya, burada vardı.
E şurada var bak, şu yukarı çıkma dalgasından anladım. Gel bak. Şurada vardı bir tane şey.
He, orada var evet. Hoppa. İnşallah yine videoyu çıkarmış bulunuruz. Çok da güzel olur yani.
Evet.
Şimdi boş mu çıktı?
Aynen.
Tamam, gel bu tarafa doğru.
Buraları biri gezmiş.
Aynen, direkt buraya gelmiş adam. Hoppa.
Tam.
Dadadam dam dam.
Oğlum oltam bitti, dokunma.
Za. Bakayım bende olta var mı? Yok abi. Demir var mı sende?
Yok abi.
Al.
Altın elma ve taş kılıçtan başka güzel bir şey yok. Bir de üstümde set var işte, o kadar.
Yemek ister misin? Al, yay var istiyorsan al onu. Okun var mı senin?
Yok.
Al oka vereyim sana azıcık. Al sekiz tane ok. on yedi tane var. dokuzu benim, sekizi senin. Şöyle aşağı inelim. Şurada bir chest'imiz vardı. Fakat almıştır diye düşünüyorum onu ama. Ee, evet almışlar ama oltayla ok var en azından. Olta da güzel. Al abi olta. İstiyorsan.
Chest'in içinde mi?
Aldım aldım. Verdim bak, attım araya. Taş kılıç var da taş kılıç istiyor musun?
Var bende.
Şu görüş açısı yüzde oynayabilirim arkadaşlar istiyorsanız. Fakat ee, tam bakış açısı oynuyormuşum. Ama tam bakış açısında daha zevkli oluyor, daha akıcı oluyor. Ondan dolayı tam bakış açısında oynuyorum. Hemen şöyle bir dakika şunu da bir kapatayım, unutmuşum. Şöyle evet tamam.
Ortaya, ortaya mı gidelim?
Ortaya gidelim mi ya? Daha gelişmedik abi o kadar çok. Gitmeyelim bence.
Var mı?
Sen geliştin de ben çok gelişemedim. Ölmeyelim bence, gel.
Demirin falan var mı?
Bence bir tane var. İki tane olursa gideriz yaparız. Bence gel şurada. Ev!
Adam.
Adam! Adam! Alayım, kesiyorum.
Dur oğlum, kapıdan geçemiyorum.
Kestim kestim kestim. No problem.
Demir vardı onun içinde. Gel ortaya. Demir vardı adamda.
Bakayım, evet demir varmış. Bekle abi bekle, bir giyineyim. Gel. Bakayım.
Gerçi güzel şeyler çıktı mı?
Önemli şeyleri yok yani. Aynen. Bizdeki üstü, üstündekilerin aynıları var neredeyse.
Oğlum zincir ayakkabı niye at- attın?
Şöyle. Neyi?
Zincir ayakkabıyı. Ayağında deri ayakkabı var, zincire atıyor.
Aa. Farkında değilim. Onu giyelim bari. İyi hatırlattın. Şöyle şunu da atalım, şunu da atalım, şunu da atalım. Tamamdır arkadaşlar.
Güzel kaskın var mı?
Hemen.
Deri hariç. Kask.
Yok. Şöyle gidelim bir ortaya.
Bir de kask.
Iron kılıç yapalım kendimize. Ee, sana da diye falan bulursak da sana da yapabiliriz diye kılıç. Bakayım ortada adam yok. Gel bakalım. Hop. Sen koru abi beni beş dakika. Şurada bir şeyler var. Onlara bakabilirsin. Altın kask var. Oradan alabilirsin.
Nerede?
Sol tarafta. Hop.
Tamam.
Iron kılıç. Tamam güzel. Iron sword. Adam yok abi. Şöyle yemek de koyalım şuraya arkadaşlar. Gel bakalım bir gidelim şu taraftan. Hadi be, buslayacaktım seni.
Lan beş kişi kalmışsın zaten ya.
Aynen. Ee, inşallah çıkar yani. Gel helikoptere gidelim ya. Helikoptere çıkmaya çalışalım boş boşuna. Şey yapmayalım bari. O tarafta adam varsa da kesebiliriz. Hop.
Ve helikoptere çıkmak zor mu?
Bir an seni adam sandım.
Sen adamım tabii.
Yani şeyde adam sandım. Bere o tamam, tag life yaptın da o anlamda değil. Adam var.
Emin misin?
Evet. Okladım. Okladım birkaç kere. Çok güzel okladım ama. Altın elma yedi, ben diyeceğim. Canım o kadar yok. Dalıyorum abi. Hoppa! Bayağı uçtu. Katniss mı geliyor? Katniss mı geliyor? Busla abi, busla, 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 busla.
Dur bekle.
Çok güzel busladın, harika. Katniss mı geliyor? Hayır. Bir türlü gelemedi şu Katniss. Ah, vuramadım. Vuramıyorum.
Okum bitmiş.
Buraya gel abi, buraya gel. Demir setliği kovalıyoruz müthiş şekilde. Hop abicim, gel bakalım sen.
Hack olmadığı kesin. Hack olsa dalardı.
Aynen, çünkü yani kilavra milavra. Şu anda makro açıyor belki de. <laughs>
<laughs> Hop.
Hadi abi ya, öl artık, bitti. Okum bitti. O kadar okladım ki artık adam, bütün okum bitti ya. Adam nasıl ölmüyor bilmiyorum. Hop vuruyor, ok vuruyor, ok vuruyor. Okla vuruyor.
Abi
Dalıyorum. Abi ölmedi. Yaktı. Öl abi, öl.
yaktı.
Busla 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 busla.
Dur. Oğlum yanıyorum. Koşamıyorum. Ölme lütfen ölme.
Hadi abi hadi.
Yanarak öl.
Oha, burada iki adam daha var. So- sağ tarafa gel, sakın sol tarafa gitme. Hadi abi hadi hadi hadi, öl artık, öl.
Ha, ha vuruyor mu ki ölsün?
Vurmuyorum da abi, takılacak burada takılacak.
Efa biri arkadan ok atıyor. Biri arkadan ok atıyor.
Ya başlayacağım onun okuna. Arkamda adam mı var?
Gelmiyor.
Sen varsın adamda arkada tam olarak.
Tamam adam gelmiyor ya.
Hadi. Aa, vurdum bir kere daha. Ölmüyor adam, ölmüyor.
Ah.
Abi adam çok güzel şey yaptı. Abi adam kaç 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 topuk at.
Uf, kaç kaç.
Dalmadın değil mi?
Kaç.
Dalmadın değil mi?
Dalmadım dalmadım kaçıyorum. Abi kaç.
Tamam abi, onu alırlar onlar. Ya abi alamadık ya adam, ona üzüldüm ya. Tamam, sorun değil.
Tamam onlar kapışacak şimdi be.
Sorun değil. Benim bir F P S düşüyordu onun arası, ondan dolayı da dalmadım yani. Bir dakika, bende F P I mi düşük?
Abi herkes
D P I pardon, F B I ne? F B I nereden çıktı abi? Şimdi şunu bir koyalım.
abi herkes demir set olmuş.
Aynen, bize demir set değiliz ya. Adamlar orada. İki team var ona göre yani bir de.
Aynen o iki kişili. Dayı birini keserse çok güzel olur. O bizim kovaladığımız.
Onu keserler de.
Değil mi?
Abi iki team var ya. İki team de demir set yani. Bir gidelim ortaya kılı... Ay, ok yapalım. Gel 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 gel. Bende ok yapmalık alet var. Bir gidelim ok yapalım kendimize de. Hop hop. Güzel. Hadi bakalım.
Abi chestlere ben bakayım ya, bir şeyler kalmış.
Adam gelmesin, dikkat et.
Hop hop. Evet güzel. yirmi bir tane ok yaptım. Aha adam kesildi. Şimdi bir kişi daha ölecek. Ondan sonra deathmatch abi ve video çıkar. Şimdi şöyle al abi, on tane ok sana, on bir tane bana. Tamam. Güzel okladı çünkü adam. Katniss satabilirdik adama. Ama olmadı yani. O kadar çok ok verdim ki oku yani. Verdim ki o ölmedi adam. Herhalde yemek yedi, canlandı yeniden.
Altın elma yedi ya ondandır.
Aynen büyük ihtimal ondan. Adamlar orada mı? F üç A yapayım.
O nasıl yapılıyor?
bir yedi onda F üç A'da aynı anda bas. Adamları görebiliyorsun.
bir yedi on mu?
bir yedi onda mısın sen şu anda?
Hayır, bir sekizde.
Yapamazsın. Adamlar etrafta gözükmüyor abi. Ben de çok F üç A özürlüsü gibiyim ama. Ben bir sekizdeymişim. Ben diyorum neden kasıyor? Abi geri zekalılar gibi bir sekizden girmişim. Sen mi ok attın?
Yanlışlıkla attım ya.
Ha iyi.
O, olta diye dokundum.
Ben de F üç şu an.
Hop.
Aa chestler yendi. Yürü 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 yürü.
Abi ben de diyorum oku nereden buldun?
Ortaya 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 ortaya. Adamlar burada.
Abi
Hack abi hack. Ok hack'i. Yemin ederim abi bu kadar olabilir mi ya? Bu kadar olabilir mi ya?
at eti gibi oğlum ok, ok etini. Ok eti. Kaç kaç kaç.
Abi kaç abi kaç, ama böyle bir şey olamaz ya. Adam okla her vurduğunda vurur mu ya? Yani öyle bir hacker var, ben de biliyorum. Uzun neyi kullanın mı? Yani şey oluyor arkadaşlar. Ee, okun nereye gittiğini falan filan görebiliyorsun yani. Öyle bir yetenek de var. Gel abi gel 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 gel. Şimdilik kaçacağız, taktik yapacağız, yukarı çıkacağız, yukarı. Abi nasıl vurdu buradan? Ya inanılmaz şekilde. Şimdi çık yukarıya, aşağı gelirken oklayacağız onları. Bizim yukarımıza gelirken. Bak nasıl vuruyor ya. Vay be. Beni vurma lan.
Seni mi vurdum?
Evet, arkadan gelecek adam büyük ihtimal. Gel abi gel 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 buraya gel.
Vurdum da gel. O adam vurdum bir kere.
Tamam ben yukarı çıktım. Ama seni bırakamam. Sen de çıkamaz mısın?
Aha.
Adam geldi, adam geldi. Uza abi. Tamam uzaklaştırdım. Canım çok az. Altın hemen var mı?
Yok.
Yedin mi onu sen?
Aa varmış. Yiyeyim mi?
Kaç canım var?
E, full oğlum.
Ver bana o zaman. Tamam abi güzel.
Geliyorlar, geliyorlar, geliyor. Çık.
Abi adam oha.
Abi yuh ya, böyle vurulur mu ya? Şuna bak. Abi yok böyle bir şey arkadaşlar ya. Yani yok böyle bir şey ya. Valla adam hack yani nasıl vuruyor nasıl vuruyor bilmiyorum ama. Bayağı iyi vuruyor. Bu video açsam mı?
At bence. Çünkü üç kişi kalmıştı yine, Deathmatch'a benzer bir şeydi. Sadece Deathmatch süresi gelmemiş.
Aynen arkadaşlar, yine bir kişiyi kestik ve ee, ok bayağı iyi vurdu. Bayağı da idare etmeye çalıştık ama olmadı. Altı elma da yemedik. Kendinize bakın. Hoşça kalın. Bay bay.